Ne çok yaş dönümü krizi geçirdik hepimiz, demişti gece yarısı son sigarasını söndürüp kalkmadan. Askerler, kötü paranın kötü dağılımı, değer bunalımı ve bir sürü devrik eş dost. Bütün bunlardan kopmuş bir fiesta gibiydi şehir. Pencerenin geniş ufkundan yaylım ateş uzanıyordu karanlığın uçlarına. Gerçekten de bir yanlışı bir başka yanlışla düzeltircesine telaşla savrulmuştuk oradan oraya. Kimi getirsek gözümüzün önüne kırık dökük eşyaları çağrıştıracaktı. Yitirilen bunca saf hedef, geri dönüşsüz kararların yıprattığı uykularımız. Sabah uyanınca yüzümüzde patlayan yalnızlık damarı ya da yanımızda yatan yabancının bir akıntıda hızla uzaklaşan gövdesi. İçimizde toplananlar çapraz sağlamada bulduğumuz şaşkın bir eksiği kapatmaya asla yetmeyecekti. Fırlayıp ayağa, gecikmiş birinin kaygılı acelesiyle montunu geçirmişti üstüne. Biliyorduk. O ve ben. Yoktu bekleyenimiz. Beklediğimiz kimse kalmamıştı. Bir tek kıvılcım belki. Beklenmedik bir değişim. Dalgın bir köşede çarpışacağımız beklenmedik bir gölge. Kökünden tutabilsek kül olacağımız sert bir dönemeçten umduğumuz kör başlangıç.